Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LoL'ü güncellemeyi göstereceğim size.
Çözeceğiz sizlerle birlikte. Ben Vanguard'dan dolayı düşünüyorum. O yüzden ilk öncelikle denetim masasını açmam gerekiyor. Denetim masasını açıyorsunuz. Program kaldır diyorsunuz. LoL'ü de kaldırın. Riot Client'i de kaldırın. İkisini de kaldırırsanız garanti olsun işiniz. Yani Vanguard'dan dolayı büyük ihtimalle ben ikisini de kaldıracağım. Riot istemciyi de bakalım onu kaldırabiliyor muyuz? Yok, o yok. Vanguard bakalım. Vanguard. Vanguard, Vanguard. Riot istemciyi kaldırınca sanırım Vanguard da kaldırıldı. Yok, kaldırılmadı. Kaldırmamış olması gerekiyor diye biliyorum. Burada çünkü hala aynen. Evet. Riot'u direkt kaldırırsanız Vanguard da gidiyor. Yani komple yani Riot'u kaldırın. O şekilde olacak. Sonra Google Chrome'u açın. Buraya LOL yazın buraya. Tamam, girdiniz LoL'e. Ücretsiz oyna. Riot hesabıma giriş yap. Direkt giriş yap zaten. Windows için indir diyorsunuz. Oradan aşağısı indir. Çünkü az önce ben de bu sorunla karşılaştım. Sorunu çözdüm. Evet, açılmasını bekliyoruz. İzin veriyorsunuz, evet diyorsunuz, buna da evet diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Kurulmasını bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kur diyorsunuz. Bekliyoruz. Evet, açılıyor. Buraya hesap bilgilerinizi yazıyorsunuz. Hemen yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hesap bilgilerimi yazdım. Şimdi asıl yere geldik. Ben buraya kur deyince hazırlanıyor diyor. Sonra tekrar kur diyor yani. Olmuyor. Sürekli aynı şeyi tekrarlıyor. Bakalım olacak mı? Kur dedik. Vanguard çalıştır falan yapıyor. Yapın diyorlar da olmuyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde olmuyor. Bakalım böyle olacak mı? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayarın başından kalkmışım ve geldiğimde evet güncelleniyor gördüğünüz gibi. Yani işe yaradı taktiğimiz. Siz de bu taktiği uygulayarak arkadaşlar LoL'ü güncelleyebilirsiniz. Abone olup like atarsanız çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.